Yapmamız gerekiyor.
İlk başta domuzumuza bakıyoruz. Bu şekilde bakarsak benim eğer sola dönerse buraya gider, sağa dönerse buraya gider.
Evet.
Biz buraya onu sağa döndürmemiz gerekiyor.
Sağa dönerse aşağı dönecek değil mi?
Evet. Sonra domuzumuz artık buraya bakıyor. Onu bir kere ilerletiyoruz.
Hı hı.
Sola döndürüyoruz.
Harika.
Sonra
Sayacak mıyız şimdi ne kadar oldu?
3 daha ilerliyoruz.
Hı hı.
Buraya buna bir tane koyuyoruz.
Hı hı. Sola mı sağa mı dönecek ona karar verdik. Sanırım sola döneceğini düşünüyorsun.
Ve başlatıyoruz.
Bakalım ne olacak. Harika.
Kodları da bakıyoruz. Şöyle kodları göstereyim.
Normalde bilgisayarcılar o kodları yazıyor değil mi?
Kodlarımız bunlar.
Şimdi yeni bir şey geldik. Burada döngü var.
İki blok kullanarak biliyorum. Çalıştığı zaman sadece ilerleteceğiz domuzumuzu bir döngüyle.
Yine yüksek sesle anlatabilir misin? Ben de dinlemek istiyorum.